Satırları başlıklarla bitiştirme ve böylece satırın başlığın birbirinden ayrılmasını önleme ile ilgili ayarlarımızı yaptık. Farkındaysanız dikkatli gözler fark etmiştir. Az önce bahsetmiş olmama rağmen şu satır başlarının girintili olması gerektiği ile ilgili ayarı henüz yapmadım. Şimdi bu ayarı da yapalım. Normale sağ tuşla tıklayıp stili değiştir diyorum. Stili değiştir dedikten sonra biçimden paragrafa giriyorum ve girintiler aralıklar sekmesindeyken girinti kısmında özel değerini ilk satır haline getiriyorum ve değerin 1.25 olmasını sağlıyorum. Tamam diyecek olursam, tekrar tamam diyecek olursam, bakın sadece normal paragraflarım değil, aynı zamanda başlıklarım da girintili olmaya başladı otomatik onlarla beraber. Bakın bütün başlıklar da girintili olmaya başladı. Nasıl anlarsınız? Eğer ben buradan yazmaya devam edersem, bakın başlığın geri kalanı girintisiz. Sebebi ne? Tam olarak aynı sebepten. Çünkü bütün başlıklarımın kaynak stili normal. Eğer ben girinti ile ilgili bunlarda herhangi bir şeyden bahsetmediysem, normal stilinde bahsettiğim anda bu hepsine sirayet edecektir. Ama girip tabii ki onu üzerinde değiştirebilirim. Normalden öyle gelmiş olabilir ama sen buraya boşluk bırakma, girinti bırakma diye seçebilirim. Ama seçmek istemiyorum. Zaten bu şekilde olması şu anda benim işime geliyor. Durduralım.